Bana onlarca soru geldi internet üzerinden. Soru şu. Hocam bir mücahit var. Bu mücahit şehit olmaya giderken yanındaki bir arkadaş geliyor. Ona diyor ki kardeş, Allah sana şefaat yetkisi verdi. Sen eğer şehit olursan beni unutma. Böyle diyen bir adam kafir olur mu olmaz mı? Allah Allah, soru çok ilginç. Bu arkadaşlar diyorlar ki şefaatin Allah'a ait olduğu dinin aslıdır. Dolayısıyla bir mücahit eğer bir mücahitten şefaat isterse bu anlamda o kafirdir. Ona kafir demeyen de kafirdir diyorlar. Ve dolayısıyla bunu dinin aslı görerek böyle düşünmeyen ya da buna farklı şekilde cevap veren bütün hoca kardeşlerimizi ve Müslümanları tekfir ediyorlar. Soru bu. Şimdi kardeşlerim öncelikle şunu söyleyeyim. Şefaat bütünüyle Allah'ın hakkıdır. Allah'ın izin verdiklerinin dışında hiç kimse şefaat edemez. Bir insan eğer şefaat edecekse Allah'ın hem ona hem de şefaat edilecek adama izin vermesi gerekir. Allah izin vermeden kimse şefaat edemez. Bu benim de diğer bütün Müslümanların da olması gereken itikadıdır. Kur'an ve sünnetin itikadı budur. Doğru mu? Siz aksi düşünüyor musunuz?
Doğru.
Şimdi bir Müslüman var. Adam şehit olmak için gidiyor. Öbür Müslüman geliyor ona diyor ki kardeş, Allah sana şefaat yetkisi vermiş zaten. Çünkü şehit biliyorsunuz 70 kişiye şefaat edecek. Dolayısıyla beni unutma. Bakın burada şefaati kimden istiyor? O şehit olacağını düşündüğü adamdan istiyor. Yani Allah'tan başkasından istiyor. Bu arkadaşlar diyor ki bu büyük şirktir. Dinin aslıdır. Dolayısıyla böylesi bir adam da ona rıza gösteren de ona kafir demeyen de hepsi kafirdir. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki evet kardeşim, şefaat Allah'ın hakkıdır. Ve kesinlikle bu adam böyle bir istekte bulunmakla yanlış yapmıştır. Yani evet mücahit de olsa şehit olacağını da düşünsen kesinlikle Allah'tan başkasından şefaat isteyemezsin. Bakın Müslümanların akidesi budur. Fakat kardeşim sen o mücahide de o mücahitten şefaat isteyen adama da sorsan ya kardeş şefaat kimin hakkıdır? Bu şehit olacağını düşündüğün adam şefaat eder mi? Allah'tan kork abi derler. Allah'tan kork. Şefaat Allah'ındır. Kimse Allah'tan başka şefaat edemez derler. Böyle inanırlar. Demek ki bu adam şefaatin aslında Allah'ı tevhid ediyor. Peki niye bu adamdan şefaat istiyor? Ya da şefaat ister imasında bir cümle kullanıyor. Ya ibarede hata ediyor. İbn-i Teymiye'ye bu soru sorulduğunda İbn-i Teymiye demiş ki bu bidattır. Müslümanların bundan uzak durması lazım. Bitti.
Yani mücahit de olsa, şehit olacağını düşündüğümüz bir insan da olsa bizim ondan şefaat istememiz ya da şefaat isteme manasına gelebilecek bir cümle sarf etmemiz doğru değil. Biz Allah'tan isteyeceğiz. Şöyle dememiz lazım. Rabbim bu kardeşim şehit olursa onu benim hakkımda şefaatçi kıl. Yine Allah'tan istemem lazım. Ama bu Müslümana sen niye böyle yaptın diye sorsan diyor ki kardeşim Allah zaten o yetkiyi ona vermiş. Allah vermiş. O şefaat etmeyecek ki. Bu yetkiyi Allah vermiş. Hani olur ki insanlar arasından birisini seçecek olursa beni de seç ahi. Ben bu manayla söylüyorum diyor. Aynı neye benziyor biliyor musunuz bu? Hani çölde devesini kaybedip artık ölümü bekleyen, sonra bir ağacın gölgesinde uyuyan, uyandığında tekrar devesini bütün malzemesiyle birlikte yanı başında dikilmiş olarak gören bir adam vardı. Hadiste anlatılan. Sevincinden diyordu ki Ya Rabbi sen benim kulum, ben senin Rabbinim. Sevincinden söylüyor. Yani Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ne büyüksün diyeceği yerde ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun diyor. Sevincinden bunu söylüyor. Sen bu adama desen ki ya kardeş sen Allah'a kulum dedin desen estağfurullah ya sapık mısın ne öyle diyeceğim öyle şey mi olur falan der, reddeder seni. Bu mücahitten şefaat isteyen adama da sen desen ki kardeş sen Allah'tan başkasından şefaat istiyorsun desen estağfurullah estağfurullah. Ne Allah'tan başkasından şefaati kardeşim, ben Allah'tan istiyorum şefaati. Buna hak verdiği için ben bu adama beni unutma diyorum der. Dolayısıyla güzel kardeşlerim, böylesi bir Müslümanı biz gördüğümüz zaman bu Müslümana nasihat ederiz. Kardeş bak bu ibaren doğru değil. Hatalı bir ibaredir. Bid'attır. Sahabe böyle bir şey yapmamıştır. Allah'tan kork. Şefaat isteyeceksen Allah'tan iste. Ya Rabbi bu kardeşimi de bana şefaatçi kıl diye Allah'a dua et deriz. Ve böyle bir izah yaptığımız zaman bu Müslüman %100 döner ya, Müslüman çünkü. O da biliyor ki şefaat Allah'ın hakkı. O nedenle bu arkadaşlar bu meseleyi dinin en böyle temelli meselelerinden kabul ediyor. Gittikleri her meclislerde insanlara bunu soruyor. Böyle düşünmeyen ya da tereddüt eden ya da cevap vermekte zorlanan insanları tekfir ediyorlar. Ona kafir demeyene de kafir diyorlar. Vallahi Allah'tan korkmuyorlar ya. Kardeşim Müslüman tekfir edilirken 1000 kere değil, 10.000 kere değil, gerekirse 100.000 kere düşüneceksin ya. Sen Allah'ın mümin dediği bir adama, Müslüman olduğunu ilan eden bir adama kafir diyorsun. Allah'tan korkun yok mu senin? Yine söylüyorum. Bakın çok önemli bir şey. Allah için dikkatle dinleyin. Ne zaman insanın itikadı farklı olur? İtikat farklılığı, akide farklılığı olur biliyor musunuz? Meselelerin aslı hakkında farklı düşündüğü zaman.
Eğer bu adam deseydi ki kardeşim Allah şefaat eder ama Allah'tan başka bu adam da şefaat edebilir. Evliyaullah da şefaat edebilir. Bu şehit olacağını düşüneceğim adam da şefaat edebilir. Onların da Allah'a rağmen şefaat yetkisi vardır dese evet bu adam bal gibi kafirdir. Böyle inanmayan da kafirdir. Ona kafir demeyen de kafir olur. Böyle derse eğer. Allah için ya muvahhid olduğunu bildiğimiz bir adam böyle der mi? Allah'tan korkmuyorlar kardeşler. Müslümanların sözlerini güzel yorumlama zahmetine katlanmıyorlar. Neticesinde de Allah'ın kullarını tekfir ediyorlar. Onlara kafir demeyen Müslümanlara kafir diyorlar. Müslümanların itikadını, inancını, birbirlerine olan güvenlerini, birlikteliklerini bozuyorlar. Birinci mesele bu şefaat meselesi. Ben yine tekrar ediyorum. Müslümanın akidesi şöyledir. Şefaat Allah'ın hakkıdır. Tıpkı hakimiyet gibi, tıpkı yaratmak gibi, tıpkı rızık vermek gibi Allah nasıl yetkinse şefaat meselesinde de tek yetkin Allah'tır. Resulullah Efendimiz bile Allah izin vermeden şefaat edemez. Resulullah Efendimiz bile Allah'a rağmen şefaat edemez. Biz böyle iman ediyoruz. Bütün muvahhidler de böyle iman ediyor. Bir Müslümanın bu noktada yanlış bir ibare kullandığını biz görürsek ona nasihat edeceğiz önce. Bu noktadaki şüphesini gidereceğiz. Çünkü bu mevzu hakikaten yanlış anlaşılmaya müsait bir mevzu. Yani adamın kardeş beni unutma demesi. Buna nasihat edeceğiz. Eğer adam buna rağmen ısrar ederse o zaman hüküm vereceğiz. Allah'tan korkacağız. Birinci mevzu bu. Bu arkadaşlar bu mevzuyu yağlandıra ballandıra anlatıyorlar. İnsanları bu şekilde akide imtihanına tabi tutuyorlar ve bütün gündemleri bu. Dükkan dükkan gezip şu hoca böyle diyor sen ne diyorsun, falan hoca böyle diyor sen ne diyorsun, buna kafir diyorsun mu demiyor mu? Ya git sen Allah'a davet et. Müşrikleri İslam'a davet et. Ne yapacaksın falan hocayı filan hocayı bu meselede nasıl düşündüğünü. Maalesef böyle bir durum var.